Merhaba. Veteriner hekime sordum. Evcil hayvanım, kedim ya da köpeğim ishal oldu. Pirinç lapası ya da patates haşlasam geçer mi? Hey gidey. Evcil hayvanınız ishal oldu. Ama neden ishal oldu? Gıdaya bağlı ishal mi? Zehirlenmeye bağlı ishal mi? Enfeksiyona bağlı ishal mi? Sindirim sisteminde e, kolit, ülseratif kolit veya kolit mi var? Ne var? Pirinç lapası patates versem geçer mi? Bu kadar basit olsaydı biz de herhalde böyle beş sene deli gibi okumazdık. beş seneyi bitirdikten sonra da e, zorlandığımız, çözemediğimiz vakaları kitaplardan deli gibi araştırıp <clears throat> durmazdık, değil mi? Bu kadar basit değil. Yani ishal bu kadar basit değil yani. O yüzden evcil hayvanınız ishal olduysa o pirinç lapası veya patatesi size ancak hekim önerebilir. O da nasıl? Gidersiniz kliniğe, testlerini, dışkı testini, tahlilini yaptırırsınız, kan tahlillerini yaptırırsınız, genel muayenesini yaptırırsınız. İshalin, diyarenin yani sebebi ortaya konur. Daha sonrasında hekim size derse ki aa, tamam önemli bir şey yok, pirinç lapası patatesle geçebilir derse evet verebilirsiniz. Ama hiçbir test yaptırmadan, muayenesini yaptırmadan böyle bedavaya sorular sormayın kardeşim ya. Olmaz ki.